Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lily'yi 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Kulübümüze gelebilirsiniz. Siz adında kulübümüz. Mega kumbara kasıyoruz. Kulübün kupası yüksek. Brawl Pass bile dağıtıyoruz. En son Brawl Pass kazanan arkadaşımız Akan Kan. Arkadaşlar şimdi Lily kasacağım. Ama BS'de Brawl oynuyoruz. Yani bu Brawl Stars'ta her şeyi yapabiliyorsunuz. Ban riski yok arkadaşlar. Kayıttayız. Şarjım az ve sesim kısık çünkü hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu kostümler sadece sizde gözüküyor. Onun yüzden ban riski yoktur. Şöyle gidelim. Nasıl ölmüştük. Arkadaşlar öldük. Kayıtta mı? Acaba? Kayıtta. Arkadaşlar çok saçma bir şekilde öldük. Anlamsız yani. Saçmalığa bakar mısınız? Ölmüş şeklimiz. Ha bir de fark ettiniz mi arkadaşlar? Yan kısımlarda boşluklar yok. Çünkü biz BS'de Brawl, yani Brawl Stars 90 oynuyoruz. Bu şekilde de karşı taraftaki daha çok alan görebiliyoruz. Hem de mesela durun göstereceğim size. Bu video aslında mod tanıtımı. Bakın mermisini görebiliyorum karakterin. Şaka gibi değil mi? Ne? Bu kadar kolay. Çünkü nasıl öldürdüm diye sorun. Mermisini biliyordum. Çok az mermisi vardı ve benim yüküm de fazlaydı. Hemen şu Mortis'i de alalım. Üzerime rush atacak. Daha demin çok saçma bir şekilde eksi yedik. Gördüğünüz gibi. Şu bloklardan artık nefret ediyorum. Çok saçma şekilde ölüyorum.
Kim acaba? Bakın ultimiz de oluyor. Ben de ilk başta şaşırdım. Ha, Mortis'miş. Ben de bir an korktum. Bu da yakın karakter falan mı aldılar diye. İki vuruşumuz, hatta bir ulti yaptık direkt geberdi zaten. Ortası şu an bizde. Onlar birbirlerini yiyecekler. Kim kim öldürse. Oo, sort sıkıntı. Ben şurada bekleyeyim. Yerimi alayım. Hatta şunu da keseyim. Gel işte, uğraştırma. Baksanıza arkadaşlar, bir ultimiz 6320 buldu. Vurdu. Bu videoda 1000 kupa yapamayız çünkü şartım bayağı az. Videoda geç saatte çekiyorum. Ama belki ikinci bölümde veya üçüncü bölümde part 2 veya 3 gelebilir. Videolarda yapabilirim. Ne dersiniz? Bakın Mortis'in mermisi az şu an. Onun yüküne çökmeye gideceğim. Ben şurada durayım. Darle'den ulti kasayım. Arkadaşlar Darle buff geldikten sonra çok güçlü bir karakter olmaya başladı. Bizi satarlarsa anında direkt aksesuarı basacağım. Aksesuar can kurtarıyor zaten. Karakter gelmeden önce buna inanmıyordum. Ama gerçekten kurtarıyor. Çünkü baksanıza. Bu Lily adlı karakteri hiper şarj gelmesi lazım. Veya nerf gelmesi lazım. Çünkü çok güçlü bu haritada. Ne bileyim. Bunlar bizi satabilir. Satarsa dediğim gibi anında aksesuar kullanacağım. Ve ikisini de öldürürüm. Darly hiper şarjı açarsa sadece o sıkıntı. Darly kendi kendine hiper şarjı dolduruyor. Alan bayağı daraldı ve hala 8 kişi var.
Hala aksesuarımızı harcamadık. Darlene hiper şarjı doldu. Birazdan bizi satacak. O kadar belli ki. Ben de aksesuarı elimde tutuyorum. Arkadaşlar, bu arada şey sormak isterim. Siz Brawl Stars kulüplerinden hangi takımı tutuyorsunuz? E-spor kulüplerinden. Ben SK'yı tutuyorum. En sevdiğim kulüp. Kazanamadık yani. Arkadaşlar, videoyu 2 dakika durdurayım.